Orta Dünya'nın uçsuz bucaksız bozkırları ve dağlarının arasında hem insan hem de ayı olan bir varlık dolaşırdı. O, vahşi doğanın dostu, düşmanlarının korkulu rüyasıydı. Adı Beorn'du. Onun hakkında anlatılan hikayeler, rüzgarın uğultusuyla yankılanır, ormanların derinliklerinde fısıltılar halinde dolaşırdı. Beorn, şekil değiştiren bir varlıktı. Gündüzleri uzun boylu, geniş omuzlu, siyah saçlı ve sakallı bir adamken, geceleri ya da tehlike yaklaştığında devasa bir ayıya dönüşürdü. O, doğanın gücünü içinde taşıyan, vahşi ama adil bir savaşçıydı. Etrafında vahşi hayvanlardan başka kimse yaşamazdı. Kurtları, atları ve iri arıları onun en sadık dostlarıydı. Kendi yetiştirdiği balları, ekmekleri ve sütleriyle beslenir, toprağı kendi elleriyle işlerdi. Ama Beorn yalnızca bir çiftçi değildi. O, zalimliğe ve kötülüğe karşı amansız bir savaşçıydı. Bir zamanlar Thorin Meşekalkan ve beraberindeki cüceler, Ejderha Smaug'u alt etmek için onun kapısını çaldığında, Bilbo Baggins Beorn'un hem ihtişamına hem de ürkütücü varlığına tanık olmuştu. Beorn, başlangıçta yabancılara pek güvenmese de, Gandalf'ın zekice planıyla onları kabul etmiş ve misafirperverliğini göstermişti. Ancak gerçek gücünü Beş Ordular Savaşı'nda gösterdi. Orklar ve kurt adamlar vadileri istila ederken, Beorn devasa ayı formunda savaş alanına dalıp düşmanlarını birer birer ezdi. Öyle güçlüydü ki goblinlerin lideri Bolg'u kendi elleriyle öldürdü. Onun gelişi savaşın seyrini değiştirmiş, ork ordularını dağıtmıştı. Sonrasında Beorn kendi topraklarına çekildi ama adı unutulmadı. Onun soyundan gelenler, Beorningler, doğayı koruyan güçlü savaşçılar olarak Orta Dünya'da varlığını sürdürdü. Rüzgar hala onun ismini fısıldıyor. Beorn bir kral değildi, bir lord da değildi. Ama doğanın kendi yarattığı bir efsaneydi.